MZ Tutkunları kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam Kamil'cim, hoş geldin.
Kolay gelsin. Hoş buldum. Deprem İsmail, seni gördüm, hemen içeri girdim. Usta ne yapıyor Deprem İso?
Vallahi bir yeni bir Tayvan mavi kutu silindiri almış. Tayvan o güzel ama kırk altı.
Mobilet kırk altı. Evet.
Tayvan mavi kutular güzel. sekiz on tane taktım.
Aha.
Hatta bizim o Samet yok mu? Mavi.
Evet. Kia Samet'in motoru arkadaşlar.
Ha, Samet'in çiti de bu silindirde.
Ha.
İyi yani, güzel gidiyor Tayvan.
Ama Samet abinin galiba motorunda modifiye yok.
Ha yok. İşte aynı silindirden almış İsmail. Onu açıyor, emişlerini açıyor.
Şunu da belirteyim, kendi motoruma değil müşteriye.
Evet. Müşteriye yapıyorsun şu an.
Samet'teki silindirden kullanıyor Tayvan.
Biliyorsunuz e, ben orijinal Glardon hastasıyım.
Güzel. Bana da soruyor, güzel diyorum ben.
Evet.
Tayvan'ı onayladık.
Tayvan kırk altı yapıyor şu an.
Biz de müşterilere bunu tavsiye ediyoruz.
Yarışa koşmaz ama normalde binilebilir.
Yok, yarışa koşmaz.
Anladım. Ha, onu demek istiyorsun aslında.
Aynen. Aynen.
Ama yarışa koşmasa bile tek olarak gene yüz otuz beş yüz kırk yapacak bir silindir bu silindirler.
Bir yüz otuzu var.
Uğraşılırsa yapar yani.
Yani
Süper.
Yok, ben denedim ya. Taş
kötü değil yani.
Peki.
patlasın.
Tayvan ama iyi.
Üstten depoda bulduğum kilometre yüz otuzdu.
Harika bence.
Evet.
Yani
Şeyde Tayvan otuz beş kırk.
Ama V şas, V şasede de yüz otuz beş.
otuz beş kırk, yüz otuz beş yüz kırk.
Öyle hemen hemen. Ama güzel bir ayar verilmesi gerekiyor.
Yani bu Tayvan kırk altılar da mavi kutuda kötü değil.
evet.
Öyle görüyorum.
Peki şu an Deprem İsmail ne yapıyorsun sen?
Vallahi etekleri, emişler filan ayarlama yapıyorum.
Emişlerini açıyor.
Dedim dışarıda koşsun.
Bir de Deprem İsmail yeni bir sistem geliştirmiş.
Evet.
Biz e, yıllarca kırk altıyı söktüğümüzde taktık ya.
Hı.
Söktüğümüzde şu arkası kararırdı.
Evet.
Şura kararırdı. Şimdi bu dört milimle deler, normalde bu perdeler kapalıdır. bir, iki, üç emiş.
Evet. Evet.
Biz bu dört milimle delip perdelerini oradan da delip beş emiş yapıyoruz. Yıllardır yaparız onu.
Hı hı. Evet.
Yıllar önce de vardı bizde delik dört milimle. Şimdi buraya da şöyle bir perde açmış ki piston inip çıkarken eteğe burayı açıp kapadığı için yağlayacak, arkayı karartmayacakmış.
Pencere gibi.
Güzel bir fikir.
Ha.
Aynen.
Sevdim o konuda.
Peki daha önce hiç böyle yapmamış mıydınız bu zamana kadar?
Yapmamıştık. İsmail ilk bir buluş yaptı.
<laughs>
O dedi bir böyle yapalım mı? Ha dedim, biz dedim.
Ama iyi ama ha.
Ha biz dedim iki üç milim indiriyorduk burayı.
Karartma da yapmaz baba.
Arkayı dedim karartmıyordu.
Evet.
İyi dedim, bu sefer de delelim. Deldik. Tığıyla yırttım ben orayı.
Hı hı.
Kapalı bir pencere yaptım.
Yani şu an bu bir ilk sistem.
İyi. <clears throat> Piston inip çıkarken orayı etek kapatıp açacak.
İlk sistem baba.
Oradan bir emiş yapar.
Peki deneyince ne olacak?
Yani silindiri de söktüm mü
Yeni sistemlere devam.
Evet.
arkası siyah çıkmaz. kırk altılarda genetikti, karartırdı arkayı.
Ha.
İşte İsmail bir ilki, ilki yaptırdı yine.
Deprem İso, şöyle detaylı çekmek istiyorum.
Yani yapıyor adam ya.
Arkadaşlar bakın filmin arka tarafı tencere gibi açılmış. Şu an İsmail düzeltiyor.
Oraya, oradan bir kareden dört köşe bir pencere açmış adam.
Şu an gömleği, gömleği aşağı indiriyor. İki tarafın tamamıyla aynı olması lazım değil mi İsmail Usta?
Yağlasın yani.
Evet.
Pistonun arkası silindir kuru kalmasın.
Harikasın.
Yeni sistemlere devam.
Siyahlaşmaz.
İcatlara devam.
İki zamanlı yağ kullanıyorsunuz zaten.
Dört zamanlı zaten kullanamayız usta.
Yok iki, yani iki T, iki T kullanıyorsunuz.
iki T Castrol,
Bak daha iyi.
dört T olmaz mı?
Petrol Ofisi. <laughs>
Yapış, yok bence iki zamanlıya iki T yağ katılır.
Dört zamanlı olmaz.
Petrol ofisi olur, Shell olur, Castrol olur. Ama iki zamanlıya iki T yazacak.
Değil mi?
Evet.
Nasıl meze? Devamlı ben bunu alıp döküyorum. iki T yazacak.
Evet, Castrol iki T kullanıyor.
Petrol ofisi, petrol ofisi, Shell, Castrol ama iki T olacak. İki zamanlıya iki zamanlı, dört zamanlıya dört zamanlı.
Şimdi Deprem
İsmail de
İyi oldu, iyi.
İsmail.
bundan şimdi, İsmail zaten, İsmail topladığı zaman egzoz çıkışından da yarım bardak yağ döküyor.
Isparta'da koysun.
Her tarafı yağ ile
Hmm.
Aynen.
çimdiriyor.
Bu hep senden öğrendiği sistemler mi?
Yapıyor ya da
Kardeşim bak tekrar söylüyorum.
klepeden, manifolddan da dökebilir yarım bardak, yarım çay bardağı.
Bak bak tekrar söylüyorum. Modifiyede örnek aldığım usta Cihan Usta'dır.
Yarım çay bardağı klepeden döküyor.
Bunu herkes bilsin.
Klepeden dökmen daha iyi. Önce grantla bir dönüyor.
E, şeyden buradan döksek olmaz, egzoz çıkış.
Sonra emişlerden pistona. Egzoz çıkışı da olur, klepeden de her tarafa sıvanıyor.
Ben egzoz çıkışından seviyorum.
Yani ilk etapta kuru çalışmayacak.
Evet, ilk çalışmada diyorsun.
Bu önemli. Yağ dökülecek.
Kesinlikle. Sıkışmaması lazım.
İlkin bir dumanlayacak şöyle makine.
Evet.
Şimdi ne yapıyorsun Deprem İsmail?
Dumanlayacak. Şimdi almış hava vuruyor.
Şey talaşını temizleyeceğim.
Talaşını alacaksın.
Evet.
Ondan sonra tamam mı? Bitti mi
Ondan
Yani e,
işlem?
sonra benim mekanda toplansın motor.
şu şu ilke bir imza attırıyorum şurada.
Dur, göremiyoruz.
Ya bence bir on koyar diyorum şu.
Şöyle kamerayı şöyle getirelim.
Etek kapatıp açacağı için he.
Polini gibi. Polini kırk altı gibi.
Evet.
Ha, emsin oradan İsmail'in.
Sefa sen ne diyorsun Deprem İso için?
Yetişiyor.
Yapar mı?
Yapar.
Yapıyor.
Kadim dostum yapar.
Yapar. Mobilet adamlar.
Kirven mi ya?
İsmail herkes tanır arkadaşlar Mobilet adamları grubunda.
Sefa.
Baksana yarış isteyen yok mu ya? Motor artık toz içinde
Tek kişi.
Evet, motorun sahibi Enes Akyüz.
kaldı.
Namı değer füzenin sahibi. Evet Enes Akyüz, ne diyordun bir daha söyle.
Diyorum ki motorumuz hep toz oldu diyorum.
Lan İsmail dur dur lan şunu bir dakika.
Sabah benim sorunumuzu çözüyor.
<laughs> Video çekiyoruz şurada.
Neyi çözün?
Yarış bağlamak isteyen yok mu diyorum.
C G D
Evet.
Motorumuz
on tane
değişeyim ya.
hep toz oldu artık ya.
karbüratör taktım halen aynı aynı.
Benim çakmağım nerede?
Hani bir yarış olsun da yarıştan önce bir yıkayalım.
Pilotları kaçırıyor.
Şimdi biliyorsun e, biz bu videoları yapmadan önce yarış marış hiçbir şey konuşulmuyordu daha önce.
Yok açılmıyor. Bak ne oluyor? Buna bırakmış
Biz bu videoları yapmaya başladık. Gene konuşmaya başlamışlar.
Bobini değil.
Onu değiştirmedim.
Aynen öyle.
Yani sağdan soldan.
Startörü değil.
Evet ustam Cihan, sana
Startör de yok.
Starter ne yapalım?
geleceğim.
He.
Bazı ustalarımız mez yapmışlar.
Aynen.
Kim?
Ya isim vermeyelim buradan işte. Bazı ustalarımız diyorum. Ustamız diyorum bak, ustalarımız.
Ee,
Saygımız var abi.
Saygımız var bizim herkese.
bütün ustalara öncelikle selamlar, saygılar da.
Evet. Aleykümselam.
Biz şu motoru ne için yapmışık klasik olarak?
Yarışmak için yaptın.
Yarışmak için. Bizim için usta, sürücü,
Sürücü.
Evet.
kim olduğu, hangi memlekette olduğu,
Kilo. Kilo farkı.
Aha.
hangi memlekette olduğu, kilo farkı önemli değil. Ben altmış kilo muyum?
Evet.
Karşımıza çıkacak sürücü elli kilo da olabilir.
Olabilir.
Moblet zamanı ben dedim mi? Ben Veysso'yla sürmem, Hasso'yla sürerim.
Hayır.
elli kiloluk olsun. O kendi motorunu sürüyor. Bizim motoru benden başka kimse süremez. Ama klasiği ama bayrağı kesiği.
Şey işte doksan
Biz herkesle yarışırız.
Şimdi Enes diyor ki motor yatmaktan diyor tozlandı artık diyor.
Yok bir şey olmaz.
Fazla
Bir e, Kızıldağ yapacağım ben ondan, gönlüm o. Bir Kızıldağ yapacağım.
Yarışmadan ya.
Arkadaşlar biliyorsunuz bizim ortamımızı. Şaka bir yana. E, motor hazır zaten biliyorsunuz. Bizim ortamımız şen şakrak her zaman.
Abi şart.
Yok, kendi aramızda olanları söylüyorum.
Abi şartlı bir şekilde C G'lere de kaldırabiliriz ha.
Ya aslında C G'ye en son gelsek daha iyi olur. Şu mezleri bir bitirelim.
Tabi.
Mez yarışları bitsin. Java var. Java da bitsin. Ondan sonra lider mi geldik? Allah kısmet mi etti? Ona göre C G'ye göre bir sistem yapacağız. Zaten aklımızda bir sistem var. Onun için ayrı bir sistem var C G için.
Ama şa- şartlı olacak abi.
Yani tabi konuşulur şartlar o dönemde. Ona göre yapılır. Zaten bizim yarış motorumuz hazır arkadaşlar. Yani yedi yirmi dört video çekmenin bir anlamı yok. Bizi bilen biliyor. Yarışmak isteyen arkadaşlar bizlere yazarlar. Zaten sıraya koyarız onu da. Önümüzdeki yarışlardan sonra onlarla da yarışırız. Yani kim ağayım, paşayım, baba benim, kral biziz. En hızlı bizim motorumuz gidiyor diyen kim varsa bu teker hepsine döner arkadaşlar. Problem yok. Ha, yarış isteyecek arkadaşları da hiçbir zaman yanlış anlamayız. Doğru mu? İsteyen gelip yarış isteyebilir.
Tabii.
Biz düşman gözüyle bakmıyoruz kimseye arkadaşlar. Yarış isteyen de gelsin, buyursun, istesin. Yarışırız. Motor, motoru geçer sevgili arkadaşlar. Evet Enes Akyüz, sen ne demek istiyorsun bu videoda?
Motor motoru geçer ya, budur ya zaten.
Şimdi benim çakmağımı kim aldı lan?
Ne demek istiyorum? En sonki yarış aklımda kaldı.
Neydi en son tüpü yapmadı.
Öncelikle Nos abi çok geçmiş olsun.
Bundan sonra geçmiş olsun arkadaşlar.
Bu arada geldim abi, net bir bilgim yok.
Aynen yanına geçeceğiz.
Bugün gideceğiz.
Misafirliğine gidelim bir ara abi.
Gideceğiz.
Bizim için yarış önemli değil.
Evet.
Öncelik sağlık, saat, can.
Evet.
Bizim için can daha önemli.
Evet.
Diyeceklerim bu. <laughs>
Teşekkür ediyoruz Enes Akyüz. <laughs> Önce can sağlığı, sonra e, Sezgin amca da bu arada arkadaşlar bizim videomuzu izliyor. Ona gülüyordum. Bakın.
Direkt ekrana düşüyor ya.
Aynen.
Mez tutkunları.
Evet.
Düşüyor direkt.
Dünyaya reklam olduk zaten Mez Tutkunları olarak.
Aynen.
Arkadaşlar e, bugün bugünlük bu videomuz da bu kadar. Gerekli konuşmayı yaptığımızı düşünüyorum. Motor burada, ister kesik, ister klasik. Biz istiyoruz ki önce klasik yarışları bitsin. Ona göre bir motora odaklanalım.
Bu toplantı ben yokum ha.
Doğru mu ustacığım?
Nasıl?
Biz istiyoruz ki önce klasik yarışları bitsin.
Ha.
Ondan sonra kesiye dönelim. Ona adapte olalım.
Sonra iş, e, klasiği ben bir kenara tamamen bırakırım.
Atalım.
E, kesiyi çekerim, buraya uğraşırım. Burada sepetliğini falan takarız yani.
<laughs> Bunda sepetliğini falan takarız diye. <laughs>
Kendi jantlarını takarız on
Aslı nerede? Bu
Tabii.
sekizlerini.
malzemeler nerede abi?
Onun malzemeleri şurada olması lazım.
Burada burada bir şey kaybolmaz.
Kesiğin yanında.
Sudan bombası.
Bak diz, ön merkezi burada sökülü. Ondan sonra jantlar orada. Arkadaşlar e, gerekli konuşmayı yaptık. E, şaka bir yana kendi aramızda konuşmalarımız. Ama gerçekten yarış isteyen arkadaşlar olursa kırmayız kimseyi. Hiç kimse şunu düşünmesin, acaba biz yarış istersek yanlış anlaşılır mı? Bu işte dost, arkadaş falan yok arkadaşlar. Yarış yapmak istiyorsun, motorunu deniyorsun. Dostluğun dostlukta kalır. Otobanda yarış yaptığın zaman yarışırsın. Yani aman işte dostluğun bozuluyor. Böyle bir şey olmaz bizde. Bizi bilen biliyor sevgili arkadaşlar.
<laughs>
Öyle mi ustacığım?
Aynen. Sürücüleri elli kilo da olsa kabulümdür.
Bakın Cihan Usta.
Bak ben altmış kiloyum. Hatta altmış iki mi? Her neyse.
Evet.
Sürücüler elli, elli kilo olmuş, elli iki kilo olmuş. Fark etmiyor benim için.
Evet. Fark etmiyor dedi.
Öyle bir dünya yok. Biz giderdik, tamam mı, hadi kalkardık. Mobilette de böyleydi.
Peki ustacığım, çok teşekkür ediyorum. Buradan takipçilerimize söylemek istediğim bir şey var mı?
Herkese selamlar.
Teşekkür ediyoruz. Evet. Enes, sen burada ne demek istiyorsun?
Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederim. Deprem İso.
Tüm motor severlere, bizi takip edenlere Allah'a emanet olsun. Kendinize de iyi bakın.
Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar ben de Kenan Yalın olarak tüm iki zamanlıya gönül vermiş. Hiç fark etmez markası.
Abi niye selfie çekmiyorsun sen hiç kendini?
İ- İlla illa mez mobilet önemli değil. Ben ekranlara çok çıkmak istemiyorum.
Daha e,
Heh.
geçenlerde, geçmişte, geçenlerde yarış, yarıştır, yarıştığımızda bu yetmiş altı buçuktu.
Evet. Evet. Evet.
Ben biliyorum ki karşı tarafların, karşı tarafların bizle yarıştıklarında motorları yetmiş yedi veya yetmiş yedi buçuktu.
Evet.
Bizimki yetmiş altı buçuktu.
Evet.
Biz yine de yetmiş yedi buçuğa veya yetmiş yediye yetmiş altı buçuk çıkardık.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
<clears throat> Yine çıkarırız. Sürücünün kilosu da, karşı tarafın piston çapı da bizi e, ilgilendirmiyor.
Irgılamıyor. Ama
Şu an yetmiş yedi buçuktan sonra farklı yaparlarsa o zaman ilgilendirir.
ama ha onu diyecektim.
yetmiş yedi buçuğa kadar
Mezin standart pistonu
kabulümüz. Mezin standart pistonu yetmiş altı, altı buçuk, yedi, yedi buçuk, yedi buçuk, yetmiş yedi buçuğa kadar standart kullanabilirler.
kullanabilirler.
Bu altı buçuktu. Söktüm. Şu an üstünde yedi emiş.
Aynen.
yedi emiş, yetmiş yedi buçuk takılı.
Ölüm makinesi.
Bir Kızıldağ'a gidip e, gidemedim, yağmurlar yağdı. Bir Kızıldağ'a gideyim geleyim.
Evet.
Şöyle bir ısınıp soğusun otursun. yetmiş yedi buçuk yedi emişi deneyeceğim. Daha önceki yarıştığımız yetmiş altı buçuk beş yemişti.
Evet.
Söktüm onu orada. Şimdi yedi buçuk takılı. Bir yola gideyim geleyim deneyeyim. Dediğim gibi yetmiş yedi buçukta çıksalar, yetmiş yedi de çıksalar, yetmiş altı buçukta çıksalar biz her ölçüye çıkarız.
Arkadaşlar.
Ki biz yetmiş yedi buçuk yetmiş yedilerle bunu kaldırdık zaten altı buçukken.
Aynen.
Bu sefer de yediye yedi, altı, yedi buçuğa yedi buçuk kaldırdık.
Evet.
Yani yetmiş yedi buçuğa kadar kabulümüz.
Sevgili arkadaşlar.
Pistonlar.
Bundan sonraki yarışlardan sonra e, yarış oldu bitti. Motorların üst kapağı sökülecek. Pistonlara bakılacak. Öyle büyük piston atıp motor yarıştırmak olmayacak.
yetmiş yedi buçuğa kadar
Sökersin. Evet.
<laughs> kabul.
Kim yarışıyor? Atıyorum Cihan Usta'yla X kişi. Ee, X kişi motorunun dört vidasını altı vidasını söker, kapağını çıkarır, pistonun içine itekler, bezini koyar, Cihan Usta bakar kumpasla beraberinde. Aynı keza Cihan Usta'nın motoruna da bakarlar. Kim geçti? Cihan Usta mı geçti? Hadi bir sökelim o zaman motoru Cihan Usta'nın. Baktık Cihan Usta'nın motoruna diyelim.
Ya X kişinin motorunu söküp çapına mapına bakmamıza gerek yok. Karşı taraf çıktı. Oldu ki dedi benim motorum yetmiş yedi. Bizim, bizim için fark etmiyor.
Evet.
Etmiyordu da zaten.
Ama hayır, standartı dışında olursa diyorum.
Tamam. Altı buçuğu biz yediye bırakırız.
Evet.
Karşı taraf dedi bizimki yedi buçuk.
Evet.
Altı buçuğu gene yedi buçuğa bırakırız. Şu an bizimkinin üstünde zaten yedi buçuğu ben taktım.
Evet.
Şu an yetmiş yedi buçuk. Bir Kızıldağ'a gidip geleyim deneyeceğim onu.
Evet. Ama olur da yetmiş sekiz, seksen.
Ha, yetmiş yedi buçuğa kadar herkes serbest.
Evet.
Yani pistonu kendi orijinal piston, Tayvan piston çapı yetmiş yedi buçuğa kadar herkes yapabilir. Yani ben kalkışta hiç dedim mi?
Yarışlardan sonra.
Hani kilo mevzusu ediyorlar ya.
Evet.
Sizinki yedi buçuk.
Hayır demedik.
E ben bir milim küçük yetmiş altı buçukla kalkıyorum dedim mi? Yok.
Yok demedik.
Ben kalkarım, tınlamam.
Ama
Ben altmış kiloyum dediğim gibi elli kiloyla da kalkarım karşı tarafın sürücüsü.
biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Ama yetmiş yedi buçuğa kadar kabulümüz.
Evet. Arkadaşlar, e, bundan sonraki yarışlar için kapaklar sökülecek arkadaşlar. Ondan sonra ondan sonra kapaklara bakılacak. Bakalım. Eğer zaten Cihan Usta gibi biri çıkarsa der ki yok tamam benim kapağımı sökün.
E şimdi zaten bir Kızıldağ'a gideyim geleyim deneyeyim.
Problem yok der zaten. Hı hı.
Baktım iyi, istediğimi verdi. Kalır onun üstünde yetmiş yedi buçuk.
Kesinlikle.
Klasik klasik yarış isterlerse, istediğimi verirse bununla çıkarız.
Evet. Evet.
Baktım istediğimi vermedi. E zaten yetmiş altı buçukla düne kadar yarışıyorduk.
Yedimiz de var.
Pak direkt söker yetmiş altı buçuğu geri takarız. O sorun değil.
Kesinlikle. Aynen öyle. Arkadaşlar şartları söyledik sizlere. Aslında bu şart değil, olması gereken şey. Şart olsa lehimize bir şey söylerim. Bu bizim ne aleyhimize ne lehimize. Her iki tarafta için lehine diyelim.
Olması gereken şart pistonlara bakılır yarıştan sonra. Atıyorum ki Cihan Usta geçildi. Cihan Usta'nın motoru yetmiş altı buçuk diyelim ki X kişisiyle yarışıyor. Onun pistonu da yetmiş sekiz çıktı. Arkadaşlar o kişi geçilmiş sayılır. Cihan Usta geçmiş sayılır.
Ama yetmiş yedi buçuksa kabul ederiz.
yetmiş yedi buçuğa kadar kabul ediyoruz.
yetmiş yedi buçuğa kadar kabul.
Evet.
Ha, onu belirtelim.
Kesinlikle.
yetmiş yedi buçuğa kadar kabulümüz.
Makine burada. Herkese teker döner. Kim üstüne nasıl alıyorsa alsın. İsteyen yanlış anlasın laflarımızı, isteyen doğru anlasın arkadaşlar. Motor burada.
Yani burada şunu demek istiyoruz. Yarış yerine gittik, mezemez yarışacağız.
Evet.
Karşı taraf çıktı. E benim sürücüm elli kilo.
Bu hı hı.
E ben altmış kiloyum, altmış beş kiloyum her neyse. E, e bizim motor yetmiş yedi buçuk. E biz böyle çıkıyoruz. Tamam. Biz elli kiloluk sürücü yetmiş altı buçukla da ona çıkarız. Yani biz geri vites yapmayız. Bunu anlatmak istiyoruz ha.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Teşekkür ediyoruz.
Yani bir milim büyük diye uzaya çıkamaz.
<laughs>
Ha, ben sürücülüğümle o bir milimi koyuyorum zaten ona.
Bebeğim çok teşekkür ediyoruz.
Yani.
Buradan eee, söylemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Yok, herkese sevgiler, saygılar. Dediğim gibi yetmiş yedi buçuk Tayvan pistona kadar, yetmiş yedi buçuğa kadar serbest.
Yarışmacıları bekliyor musun? Serbest. Evet.
Yani ben burada yarım milim, bir milim, e, şeyini yapmıyorum. Ama dökme piston yetmiş sekiz veya seksen seksen milim olursa seksen iki iş değişir.
Kesinlikle öyle.
yetmiş yedi buçuğa kadar herkes özgür. Aa, şu an ben de yetmiş yedi buçuğu üstüne takmışım.
Bakın arkadaşlar açık açık da söylüyoruz.
Ha, taktık.
yetmiş yedi buçuk var şu an üzerinde. Ha yarış günü üstünde hangisi olur bilemeyiz.
Bilemeyiz. Bunu çünkü bir bunu çünkü bir yola gidip gelip otobanda denemeden karar vermem.
altı buçuk mu olur? Hı hı.
Bir deneyeyim.
Yarış günü kesinlikle.
Beğenirsem kalır. Beğenmedim. Düne kadar yarıştığımız yetmiş altı buçuğu burada.
Aynen öyle.
Pistonuyla takarım, iş biter.
Aynen. Yarış günü, yarış günü arkadaşlar, e, motorlar yarış yerine gelirler.
Onu demek istiyorum.
Yarış biter arkadaşlar. Yarıştan sonra üst kapaklar sökülür.
Şeyleri.
Geçen tarafın da üst kapağına bakılır. Şey pardon, pistonuna bakılır. Üst kapaklarına bakmak istemiyoruz kimsenin. Kimse de bizimkine bakmasın. Ondan sonra arkadaşlar bakılır pistona, ölçülür çapları. yetmiş yedi buçuk mu? yetmiş altı buçuk mu? Elinize sağlık deriz. Ondan sonra çeker gideriz.
Aynen.
Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar bizlere abone olmayı unutmayın. İki zamanlıya tüm gönül vermiş arkadaşlara buradan selam olsun. Elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Instagram'dan yazıyorsunuz arkadaşlar. Elimizden geldiğince. Şunu da belirtmek istiyorum. Cihan Usta parça satmıyor. Sana çok ulaşmak isteyen var parça için.
Aynen. Ben e, Adana'da Kasır Gökkeş var. Kasır Gökkeş çıkma parçacıdır.
Evet. Evet.
Tabii ki.
Arıyorlar şu var mı? Ökeş'in numarasını ben hemen.
Ama mez parçası.
Ha, mez parçası.
Evet.
Ha, mez olarak. Arıyorlar şu var mı? Gabretör var mı? Ökeş'in numarasını veriyorum.
Evet.
Çıkma parçacı Adana'da Ökeş'tir. Ben tamirciyim, çıkma parçacı değilim.
Kesinlikle. Aynen öyle. Arkadaşlar bundan bundan ibaret durumlar zaten biliyorsunuz. Bakalım sizce bir yarış daha olmalı mı olmamalı mı? Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi günler diliyoruz arkadaşlar.